Galiba Haliç Üniversitesi'ndeydi. Bir arkadaş geldi şeyi sordu. E, bu imposter sendrom var. Ne demek olduğunu bilen var mı? Okey. Yani bilmeyenler için çok kısa özetleyeyim. Hani sürekli kendini şanslı veya sürekli kendini yetersiz ve yaptığın şeyleri çok böyle az görüyorsun ve çok daha fazlasını istiyorsun. Böyle kız bana ısrarla şey modundaydı. Ben diyorum ki daha bir şey yapmadım, yeni başlıyorum. Kız ya böyle yapma, işte bu bir sendromdur, işte bu kötü bir şeydir gibi sürekli anlatmaya çalışıyordu. Ben de sürekli kıza şey anlatmaya çalıştım. Ya okey, yani kendini böyle aşırı aşırı e, mutsuz ediyorsan ben başarısız hiçbir şey yapamadım diye kötü bir şey olabilir ama diğer türlü bir birey olarak sürekli daha yükseğe hedef koymak, sürekli gözünü o yukarıya dikmek aslında seni sürekli kamçılayan ve daha ileriye götüren çok kritik bir konu. Bizler, ben hep mesela yurt dışında şeye bakıyorum. Yurt dışı yurt içi farkında biz Türkler neyi yanlış yapıyoruz? Ee, biz çoğu zaman etrafımızdaki insanları referans alıp, hani vasat dersek onları referans alıp onlardan belki biraz daha iyi olduğumuzda hemen bir rehavete çekiliyoruz. Mesela hepiniz çok iyi bilir bunu. Mesela Türk milli takımları ya da Türk işte Galatasaray falan filan. Maçta bir bir sıfır öne geçsin abi. Vallahi kalan altmış yetmiş dakikayı savunmada oynarız yani, değil mi? Böyle niyeyse tekrar daha da atak etmek, daha da üzerine koymak, böyle üçü atalım, dördü atalım, dördü atalım, beşi atalım yerine bir sıfırda maçı skoru koruyalım diye bir geriye çekilip biraz rehavet, biraz korkakça bir tavırla e, böyle stresli bir şekilde o doksan dakikayı bitirmeye çalışırız. Aslında genel olarak insanımızda ben bunun bir e, tezahürünün olduğunu düşünüyorum. Bu çok kötü bir şey. Biz bunu bu arada şunun için söylemiyorum. Hani böyle motivasyon kanalları var ya, büyük hayal kurun, işte dünya sizin gidin fethedin falan. Hiç o modda değilim. Ben çok realistik bakmaya çalışan, ayakları sağlam basan ama hedefi niye yükseğe koymayayım ki, parayla satılan bir şey değil o yani. O şekilde bakmaya çalışıyorum. Bunun farkını şöyle anlamanız lazım. Ben o büyük at, büyük hedefleri koyarken bir yandan da o hedefin gerektirdiği sıkı çalışmaya, disipline de sahip olmaya çalışan bir insanım. Bu arada çabalıyorum diyorum. Bakın ya bu işi çözdüm, yaptım. Ben yani biliyorum demiyorum kesinlikle. Bazen bizim kolay değil bilmeyen, bilenler el kaldırsın ya da. Okey, herkes üç aşağı beş yukarı bizim Kolay Değil diye YouTube'da bir kanalımız var. Ee, mesela kolay değil dikkat ederseniz videolarda on sekiz on dokuz defa naçizane kelimesini kullanıyorum. Ne demek? Yani bu benim düşüncem. Ben böyle gördüm. Ee, bu doğrudur demiyorum. Siz ister alın ister almayın demek. Sonra gidip şey yazıyorlar. İşte sen neyi başardın ki de böyle diyorsun. Abi ben zaten öyle demiyorum. Ben naçizane fikrimi, tecrübelerimi paylaşıyorum ki kolay değil de Ee, size hemen aklıma gelen bir dedemin lafını söyleyeyim. Yani dedemden önce de bir sürü kişi kullanmıştır ama arkadaşlar şunu asla unutmayın. Ben asla unutmadım bak, bunu bana çocukluğumda dedem söylüyordu. Bak normal insanlar hata yapar, ders alır. Bak zeki insanlar başkalarının hatalarından ders alanlardır. Bunu unutmayın. Bak zeki insan böyle başkasının hatasından ders alır. Yani arkadaşının, belki anne babası, anne babası kavga eder, ayrılır. E, babası kötü bir babadır. Nasıl bir baba olmaması gerektiğini ondan öğrenmelidir. Kendi sonra eşine tekrar o hataları yapıp tekrar bir ayrılığa sebep oluyorsa o insan akıllı bir insan değildir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden etrafımızda her zaman, her zaman öğrenebileceğimiz bir sürü şey öğrenebileceğimiz, illa böyle hani çok ünlü Elon Musk'lara falan gitmeye gerek yok, Jeff Bezos'lara falan. Yani yanımızdaki arkadaştan nasıl ders çalışmamamız gerektiğini, başka bir arkadaşımızdan nasıl hayatı harcamamamız, yazık etmememiz gerektiğini öğrenebiliriz. O yüzden o gözlemci olmak e, çok kritik bir şey. Bu arada tamamen spontan konuşuyorum. Ben hiçbir şey planlamadım şu an. Bak gerçekten samimi söylüyorum. Şöyle kendinizi bir sorgulayın. Eğer yaşıtlarınızın etrafınızdakilerin aynı şeyi yapıyorsanız, ya siz çok kritik bir şey söylüyorum. Gerçekten kritik bir şey söylüyorum ama. Gerçekten onlarla aynı şeyleri yapıyorsanız, ben ona şöyle diyorum. Rüzgarın estiği yerden savruluyorsanız, suyun aktığı yerden sürekli gidiyorsanız, bak bir şey ıskalıyorsunuzdur büyük ihtimal. Ben tüm kendi etrafımdaki insanlar, Bilkent, işte, işte Çayyolu'nda büyüdüm. Mesela etrafımdaki tüm insanlar arasında tek kişiydim sabah beş buçukta kalkan, bir buçuk saat kitap okuyan, bir saat koşuya giden, e, çalışan. Ben hani yine üniversitenin son senesinde, bu arada hep söylüyorum sizin kadar vizyoner ve akıllı değildim. Dört senede bir defa şöyle bir etkinliğe gelmedim yani. Hani ne yaptığımı şu an hatırlamıyorum. Uyuyordum herhalde yani. Hani uyu, uyuyan bir adam da değildim çok fazla. Hani spor spor falan ama yazık etmişim. Bak sizler ne güzel yani parlak böyle gözler inanılmaz heyecanla şuradan bir kelime öğreneyim diyorsunuz. Yani girişimci olmak cool bir şey, güzel bir şey. Avantaj ve dezavantajları var. Ama istenen bir şey değil mi? Yani şu an özellikle biraz hayatımızda dayatılıyor bize. Sanki girişimci olmayan hata ediyormuş gibi. Öyle bir dünya da yok bu arada. Doğru bir sistemde, doğru ekiple, doğru insanlarla e, bir herkes aslında bir çarkın pa- pa- yani paydaşı aslında. Ben girişimci diyorlar bana. Sadece adı kurduğum ve C E O olduğu için aslında benim ekipteki kimseden bir farkım yok. Ne Emir'den, ne Ali'den, ne Enes'ten bir farkım yok. Herkesin sorumluluğu var. Yani o bilinçte de olmak lazım ama niyeyse parlatılıyor böyle girişimciler. Bakın ben karşıyım buna. Yani Ee, çok saçma insanlar da parlatılıyor. Belki o insanlardan biri de benim bu arada. Bunu tarih gösterecek. Hani bizim e, Türkçe karşılığını bilmiyorum ama overrated, yani olduğundan daha fazla parlatılan bir ekip olup olmadığımızı ben hep şey diyorum, buna okeyim ben. Tarih karar versin buna. Altını dolduramayacaksak ben rezil olmaya hodri meydan yani. Etrafınızdaki birileri ilerlerken siz saydığınızı ve beklediğinizi fark ediyor olacaksınız. Bence korkunç bir şey. Bana niye abi bu kadar kasıyorsun dediklerinde, niye bu kadar çalışıyorsun, o bu falan. Ben şunu söylüyorum. Abi çünkü benim yapmak istediğim bir şeyler var. Kendim için, ailem için, ülkem için vesaire vesaire. Ama bununla beraber bir daha ben genç olmayacağım. Yani genç dediğim de otuz, Nisan'da otuz üç bitiyor bu arada. Genç falan değilim artık. Ee, keşke sizin yaşınızda olsam geyiği var ya. Yani sizin yaşınızda olmayı ister miyim emin değilim bu arada. Ben şey, üniversite ve sınav final dayatması bana çok, ben çok asi ruhlu bir insanım ve kendi göbek bağımı kendi kesmeyi çok severim. Yani beni bıraksınlar, bana dayatmasınlar final o bu falan diye. Ben zaten çalışkan bir insanım. Yani neye çalışacağıma ben karar vereyim ama, anlatabiliyor muyum? Ya mesela bazen mesela toplantı yapacağız, biri geliyor. E, merhaba falan. Ya ben diyor kendimden bahsedeyim. Peki yani diyorum niye kendinden bahsediyorsun ki abi? İşten ve üründen ve şeyden bahsetsek hani. Ama öyle diyor çünkü bir anlatacak bir şey var. Ben diyor işte e, liseyi işte Robert Koleji'nde işte okudum. İşte üniversitede de e, işte U C L A'ya gittim. Sonra da işte Stanford'da master yaptım. Falan filan falan filan falan. E, bitiriyor sonra. Böyle bir sessizlik oluyor toplantıda. Ben şey diyorum. Teşekkürler diyorum. Hani benim bu kadar havalı bir hikayem yok. Ben de Ankara'da okudum. Ee, deyip konuya başlıyorum. Anlatabiliyor muyum? Bazı insanlar mesela bu kariyerinin, bu arada bak sizin için de çok tehlikeli bir konu. ODTÜ, bak ODTÜ'lülerde arkadaşlar genelleme yapayım çünkü olan bir şey biliyorum yani. Çok arkadaşım ODTÜ'de okudu. Ee, Bilkent'te de var, Boğaziçi'nde çok var bu yine. Okula güvenme olayı çok fazla var. Okula sırtını yaslama. Ben nasıl olsa girdim. Gerçekten Türkiye'deki en zeki öğrencilerin de geldiği bir şey. Ama benim çok iyi, inanılmaz zeki arkadaşlarımın çoğu da ODTÜ'de, size söyleyeyim. Yani birçoğu inşaatta on sene sonra terk yani. Benim Gaziantep Üniversitesi'nde sınıfımdaki en zeki bildiğim üç kişi, üçü de ODTÜ'yü bitiremedi ve kaldı hikaye öyle. Yani uyarıyorum sizi. ODTÜ'ye girdik biz zaten bitiririz falan, zaten bir hikaye. Bitirdikten sonra ben ODTÜ'lüyüm zaten yıkarım, öyle bir şey kalmadı arkadaşlar. O bizim, benim babamların, annemin dönemiydi. ODTÜ mezunuysan Türkiye'deki en top üç yüz beş yüz kişiden birisin zaten, herkes peşinde. Ve gerçekten çok farklısın. Hani insanlar daha doğru düzgün İngilizce bilmiyor o dönemlerde. ODTÜ mezunu olan yıkıyor. Buna sakın güvenmeyin. Yani böyle bir araya da naçizane söyleyeyim. Ciddiye almayan olursa gerçek iş hayatında görür bunu. İş hayatında arkadaşlar ben Çok samimi söylüyorum. Gerçekten şeye bakmıyorum C V'de, okula, bölüme vesaire. Benim bir önceki e, kreatif direktörüm İKAS'ta ilkokul mezunuymuş. Allah şahit iki sene sonra öğrendim bak. Bak Allah şahit diyorum. Adamla iki sene çalıştım, o adam iş yapıyor vesaire. Abi ilkokul mezunuymuş. Terk adam, liseyi bitirmemiş yani. Konya'da bitirmemiş abi adam. Bana ne ki? Bana ne? Adam işte şey Premiere, After Effects, o bu falan işte Illustrator, Photoshop biliyor adam. Çatır çutur multidisipliner. Emir benzer hikaye. Hangi üniversiteden mezunsun?
Hacettepe Heykel.
Bak yemin ediyorum ki şey aklıma gelmiyor. Şimdi hatırladım Hacettepe heykel. Bana ne abi heykelinden? İsterse ODTÜ olsun, isterse Stanford olsun. Ne olursa olsun yani. Bilmiyorum Enes'in ne olduğunu bilmiyorum. Ali sen hangi okuldan mezunsun?
Anadolu Üniversitesi.
Bak gerçekten şey, şey değil yani roleplay da show değil. Vallahi bilmiyorum. Bana abi şey önemli değil. Ee, ben ne bileyim devlete sokmayacağım adamı. Kabul etmiyorum ben. Öyle bir şey konumda da değilim. Diploması, puanı, G P A hiçbir şey umurumda değil. Ne kadar faydalı, kendini geliştiriyor mu? Gerçekten çok iyi bir takım arkadaşı mı? Karakteri. Çünkü belki daha önce bir videoda denk gelmişsinizdir. Hani hayatta her şey öğrenilir ama karakter öğrenilecek bir şey değil. Yani karaktersiz bir tip öğrenemez abi kolay kolay. Yani bayağı kastırması lazım. Böyle karakterimi değiştireyim. Hani o kalbini falan değiştirmesi lazım. Çok ciddi bir operasyondan bahsediyorum. Doktora dese doktor yapamaz yani. O kadar kritik bir şey. O yüzden böyle heyecanlı olsun, bir amacı olsun, kendini geliştirsin, gözünün içi gülsün. Sana pazar günü yirmi üç elli dörtte mesaj atsın, abi şunu mu yapsak diye. Tamam mı? O kişi şey Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde de olsa fark etmez. Anadolu Üniversitesi, ODTÜ. Hiç önemli değil. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu çok ciddi düşülen bir hata. Ee, tabii bunu şunun için söylemiyorum. Memuriyet ya da kurumsal firmalarda bir kariyer hedefleyen ama herhalde o da bu etkinliğe gelmezdi o insanlar da diye düşünüyorum çok fazla. Daha garantici bir hayat istiyorum diyenler için söylüyorum. Evet, bu atıyorum C V'nizdeki veya master'ınıza göre eğlendiğiniz dünya var. Ben o dünyayı hiç tanımadım bu arada. Ben hayatta hiçbir yerde çalışmadım. Onu da vereyim alttan yani. Ben hiç çalışmadığım için hiçbir zaman birine C V de vermedim. Hiç öyle bir şeyden de geçmediğim için o dünyayı bilmiyorum ama öyle bir dünya da var ama o dünyayı sizin zaten çok istemediğinizi varsayarak söylüyorum bunları. Asla böyle bir büyük bir başarı hikayesi satmaya çalışmıyorum. Ben zaten şanslıyım abi. Elimden geleni yapıyorum yani. İnşallah muvaffak oluruz hikayesi aslında benimki. Buradan hepimiz ama kendi şanslarımızı da fark etmeli. O da ayrı bir konu. Herkesin kendi avantajları ve dezavantajları da var. Ali Sabancı'nın şey sözünü hatırlamak lazım. Nerede başladığın önemli değil. Nerede bitirdiğin önemli. Her zaman sizden daha ileride ve sizden daha geride birileri olacak. O sizden daha ileridekilerinden korkmuyor. Sizden daha geridekileri de hor görmüyor olmanız lazım arkadaşlar.
İkisini yaparsanız bitersiniz yani. E, geridekilere bakıp rehavete kapılırsanız veya önünüzdekilere bakıp endişe, korku, panikle ya biz bir şey yapamayız derseniz. Yeni nesil bir e-ticaret altyapısıyız KOBİ'ler ve girişimciler için ve Avrupa'nın en önemli firmalarından bir tanesi olmak gibi bir hayalimiz var beş ile yedi sene içerisinde. Ee, burada bize biz Shopify diye bir iki yüz, yani şimdi düştü market cap'i, yüz kırk milyar dolarlık bir şirketi kendimize rakip görüyoruz ve onlardan daha iyi ürün yapmaya çalışıyoruz. Ve bazı insanlar bundan dolayı bizi şöyle yargılıyor. İşte gereksiz özgüvenleri var, kendilerini bir şey zannediyorlar. Siz kim yüz kırk milyar dolarlık şirketle rekabet etmek kim gibi? Ya ben bu kadar saçma yorumlar görmedim. Ve altına da sonra ne yazıyor biliyor musunuz? Bu yorum tamamen yapıcı bir yorumdur, yanlış anlaşılmasın. Ya, küfür serbest mi? Yani gerçekten yani bana şey diyorsun, kendini bir şey zannediyor, hayal kuruyor, ayakları yere basmıyor yazmış yorumda. Sen kim, Shopify ile rekabet etmek kim demiş, sonra da yanlış anlaşılmasın yapıcı bir yorumdur. Bana anlatma bunu. Bana de ki, abi takdir ediyorum çabanızı, çok zor bir yol. Büyük ihtimalle başarısız olacaksınız ama izleyeceğiz abi de. Ona da okeyim yani, destekleme de, sadece observer modda izlediğini bana illa yorum atmak istiyorsan değil mi yani? Neyse arkadaşlar, ben Shopify'a baktığımda korkmuyorum. Çünkü bugün dünyanın en büyük, hani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. yüz yıl önce dünyanın en büyük yüz firmasına bakın. Şu an neredeyse hiçbiri yok yani. Bitti o iş. Ve her yıl şu an aslında böyle devrim yapmak, reform yapmak, bir şeyleri transform etmek kimi zaman daha da kolaylaşıyor. Disruption diyorlar ya, yani yıkıcı bilmem ne inovasyon falan filan. Var abi potansiyel. Dünyaya iş yapıyorsan herkese ekmek var. Her zaman orada boş alan var. Ve ben niye endişeliyim ki Shopify'dan? Ki ben Shopify'ı bu arada yedi sekiz sene kullandım kendi Mugo'da. O kadar iyi biliyorum ki pain point yani sıkıntılarını, eksiklerini. Ee, ama hani korkmadığım gibi de bir yandan da bu beni motive ediyor. Gerçekten ee, yani vallahi diyorum böyle gün içinde lan Shopify ne yapacağım sen falan diye. Hakikaten o moddayım yani. Şimdi ağzımı bozmak istemiyorum. Bir sürü e, hani kız arkadaşımız var. Kendi içimizde şey oluyoruz falan. Bu çok önemli bir şey. Korkmuyorum abi. Niye korkayım ki? Shopify'in kurucusu Tobi e, başladığında bu işe benden çok daha geri bir pozisyondaydı. Benim kadar sales and marketing bilmiyordu, satış pazarlama bilmiyordu. Yani yazılımcı da ayrı konu vesaire ama ticareti benim kadar kesinlikle bilmiyordu. Belki benim gibi babası da yoktu. Belki değil, benim gibi babası da yoktu vesaire vesaire.
Kolay olsa herkes yapardı.